Arkadaşlar gördüğünüz üzere masamızın üstü biraz dağınık. Burada kaç tane arabamız var? üç, dört, altı, sekiz, on. İki tane daha, iki tane daha.
Ve iki tane daha var.
Onlar da bonus. Keşke şimdi İmran olsaydı. İmran'la birlikte. Burada yeni aldığımız için poşetin içinde unuttuk onları hemen. Evet. Gördüğünüz gibi Hot Wheels, Matchbox karışık bir set aldık. Bakalım şimdi hangi arabalar var. Önce yeni arabalardan başlayayım. Bunları bugün aldık. İlk arabamız iki bin yirmi bir model Ford Bronco. Yine National Parks. Bundan daha önce beşli setin içinden çıkartmıştık. Dedim ki bu da seti tamamlar. Land Cruiser'la birlikte muhteşem bir ikili olur diye düşündüm. Bunu aldım. İkinci arabamız iki bin yirmi Corvette. Gördüğünüz gibi beyaz renkte. Bunu da açacağız. Üçüncü arabamız Nissan Hardbody doksan beş model kendisi. Bu da yine Matchbox. Bunları hızlı hızlı geçelim, sonra hemen açalım. Ee, burada bir tane Toyota four runner var. Gördüğünüz gibi kırmızı renkte. FedEx'in kamyonunu görüyorsunuz. Ve burada en sevdiğim arabalar başlıyor. Şundan hemen Hot Wheels'leri gösterelim. Chevy Bel Air elli beş model. Gördüğünüz gibi kırmızı renkte, üstünde siyah şeridini görüyorsunuz.
Evet.
Yine renklendirilmiş. Gayet güzel bir model. Açacağız bunları. Bu farklı bir model olduğu için aldım. Snowstormer farklı olduğu için aldım onu. Japon Import serisinden Nissan Patrol Custom var. Şu yukarıda gördüğünüz gibi yine benim bu ah, Japon Import serisini açmadan saklıyorum. Bunu da açıp açmama arasında kararsızım. Açalım mı ki?
Açma o zaman yani.
Bunu açmayalım. iki bin yirmi iki modelinden bunun yeşilini açmıştık daha önce. Mustang var. Bu da kahverengi modeli. Bence bu renk daha çok yakışmış sanki yeşile göre.
Bence de.
Bu iki bin on yedi Hot Wheels koleksiyonundan Hot Wheels Exotics serisi.
Bu ikisi de iki bin on altı.
iki bin on altı yılının Muscle Mania serisi Pontiac Firebird, gördüğünüz gibi beyaz renkte ve yeşil çizgileri mevcut üzerinde. iki bin on beş model Dodge Charger S R T'yi görüyorsunuz. Yine Muscle Mania serisinden, bu da yine aynı şekilde. iki bin on altı model Hot Wheels koleksiyonundan. Bunları şimdilik açmayı düşünmüyoruz. İlk olarak FedEx'in kamyonundan başlayalım. Paketin üstüne bakıyoruz. FedEx'in lisansını sonradan yapıştırmışlar gördüğünüz gibi. Altından ne çıkacak bakalım, belki bedava çıkar. Çekelim bir. Burada da var lisans. E niye üstüne tekrar yapmışlar? Paket bizi ilgilendirmiyor. Hemen kamyonumuzu açıyoruz. Açalım.
Kutuyu kaldır at. Gördüğünüz gibi aracımız beyaz renkte, üstü şeffaf, içini görebiliyorsunuz. İçinde hiçbir şey yok. Alt tarafı metal, parlak metal. Genel anlamda böyle girintiler, çıkıntılar, her şeyi mevcut. Arka taraftaki şu kapak detayını bile yapmışlar. Sadece şu sinyal detaylarını falan boyamak gerekiyor. İkinci aracımıza geçelim. Toyota four runner. Toyota four runner'ı da açalım bakalım. Matchbox yetmişinci yıl koleksiyonundan. Bunu attık kutuyla işimiz. Oo bak, özel koruma da çıktı bunun ayrıyetten çizilmesin diye.
Evet.
Ama biz tabii bunların içinden geçiyoruz. Aracımız gayet güzel. Ön tarafı bakın Toyota logosuna varana kadar detaylı. Sis farlarını boyamışlar. Farların, mercek farları, küçük büyük farlarını yapmışlar. Jantları gayet güzel bakın. Mis gibi jant takmışlar. Camları pırıl pırıl. Üst tarafta sunroofu var. Arka tarafına bakıyoruz. O arka tarafında da stop detayları mevcut. Tertemiz mis gibi araba yapmışlar. iki bin yirmi model Corvette'e geçiyoruz. Bunu da açalım. iki bin yirmi Corvette'i çıkartıyoruz. Bakalım Corvette'imiz nasıl? Rengi çok güzel. Boya işçiliği de gayet hoş görünüyor. Ön farlarını görüyorsunuz. Corvette logosu burada. Ön tarafı siyah şeritli. Arka tarafı gördüğünüz gibi detaylı değil pek. Dikiz aynaları da mevcut ve gayet hoş duran bir model. Bakıyoruz, alt tarafı plastik, üst tarafı da demir. Güzel bir model. Hemen hızlıca geçelim. iki bin yirmi bir model Ford Bronco. Açıyoruz bakalım. Matchbox'ın kutuları biraz daha sağlam sanki Hot Wheels'lere göre ya. Hem ağır hem de çok etiket. Bakın şöyle ön taraftan bakıldığında farları, Bronco detayını görüyorsunuz. Tamponu gayet güzel yapılmış yine. Alt tarafına bakıyoruz. Detay yok alt tarafında. Alt tarafı plastik, üst tarafı demir. Stepne lastiği de arkada. Dikiz aynaları mevcut. Silecek detayları da var camın üstünde. Bugün açacağımız son Matchbox kutumuza.
Matchbox.
Bu arabamız Nissan doksan beş model Nissan Hardbody. Bir arazi aracı. Şöyle kutusunu açıyoruz. Farklı bir tasarım yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Gördüğünüz üzere bu aracımız da gayet güzel beyaz renkte. Kaput kısmını kırmızıya boyamışlar. Nissan yazısını görüyorsunuz. Lacivert kırmızı renklerde de şeritlerini görüyorsunuz. Arka kasasında gördüğünüz gibi yedek lastik, kurtarma çeki zinciri mevcut. Üst tarafta sunroofunu görüyorsunuz. İçerisi de gayet detaylı. Direksiyon detayını görüyorsunuz. Kapı kollarını görüyorsunuz ve aynı zamanda dikiz aynaları yine bunda da mevcut. Gerçekten çok hoş duruyor bunların hepsi. Hot Wheels'lerde ilk önce şu Snowstorm'unu açalım. Hot Wheels Rescue serisinden. Aa, buraya atmıyorduk değil mi? Şu tarafa atıyorduk. Snowstorm'unu açalım şöyle. Ben isterdim ki böyle tekerlekli olmasın. Şu ıı, palet kısmı keşke dönüyor olsaydı daha güzel olurdu.
Evet, dönseydi.
Sarı, lacivert ve gri renklerdeki araç.
Lacivert.
E, gayet de güzel görünen bir araç. Fazla da detaylı bir şey değil zaten. Bunu şöyle kenara koyalım, yerini alsın. Gelelim diğer aracımıza. altmış beş Mustang Fastback modeli.
Bordo renkte simli boya ve boyası da gayet güzel duruyor. Önün üstünde de iki tane bakın böyle bembeyaz baştan sona kadar giden e, şeritler mevcut. Şurada ufaktan bir boya hatası olmuş ama olsun, o kadar olur.
Tüm mas bu e, modellerin hepsinde vardı o hata. Ümrenkinde falan da vardı.
Yani muhtemelen vardır. Şurada kaput, gördüğünüz gibi kaput kilitlerinin detayını da yapmışlar. Çok da hoş görünüyor. Jantlar yine on numara. Bunu da öyle koyalım. Gelelim diğer aracımıza. Bunu açacak mıydık ya?
Açacaktık. Aa, açmasaydık.
Açalım gitsin. Nissan Patrol Custom modeli. Gördüğünüz gibi kaputun üstünden böyle bir havalandırmayı açmışlar. Motoruna bir sürü işte supercharger, şu bu her şeyi takmışlar. Motorunu bayağı geliştirmişler. Canavar gibi olmuş. İçine bakıyoruz. İçi de gayet detaylı, güzel. Koltukları şunları bunları bak şöyle. Görünüyor mu?
Hı.
Koltuklarına bak ya. Çok havalı duruyor koltukları ha.
Havalı duruyor, parlak falan.
Onun parlak parlak böyle. Vites koluna varana kadar yapmışlar. Üst tarafta sunroof'u görüyorsunuz. Sunroof'u da yine şeffaf renkte. Nissan detayı. Yan taraflarda Hot Wheels, Patrol, Nissan, Motul, Kain. Hepsinin lisansı var zaten bunda. Kutusunu da gösterdik ama neyse, zaten üstüne koyduklarına göre lisansı da vardır. Alt tarafına bakıyoruz. Alt tarafında herhangi bir detay göremiyoruz. Ne yazık ki. Olsun. Mis gibi de araba, gayet cillop gibi araba. Arka tarafta ama stepne lastik alanını koymuşlar ama muhtemelen çok hızlı gitmiş bu. Düşürmüştür bir yerde kesinlikle. Haberleri yoktur lastiğin düştüğünden. Bu araba gerçekten bir harika. Yani bunu çok beğeniyorum ben. Chevy Bel Air açıp açmam arasında çok kararsızdım ama açacağız tabii ki.
Aç ya aç.
Açmasak mı bunu?
Aç aç aç.
Açalım. Şöyle Chevy Bel Air. Şu kutusunu yine atalım buraya. Koyu kırmızı renkte amblemini görüyorsunuz. Farlarını da beyaza boyamışlar. Ee, yan tarafında böyle siyah ayrıca bir e, gri çizgileri mevcut. Arka tekerleri büyük, ön tekerleri küçük gördüğünüz gibi. Bu bir klasik zaten. Ee, aynı zamanda iç detaylarına bakıyorum. İç detayı fazla bir şey yok. İçi kahverengi koltukları koymuşlar ön arka. Ve ön tarafında da küçücük minicik direksiyon demeye bir şahit gereken bir yuvarlakçık koymuşlar. Arka tarafına bakıyoruz. Şöyle stop detayları yok. Şurada Bel Air yazısını görüyoruz. Egzoz detaylarını vesaire yapmışlar. Bunu da böyle yerine koyalım. Bu videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Videomuzu izlediyseniz, arabalarımızı beğendiyseniz, en beğendiğiniz araba hangisi onu yazarsanız seviniriz. Ee, yeni videolarımızda da daha farklı şeylerle karşınızda olacağız.